Ayşegül kalk, sabah oldu. İşte muhteşem bir poz. Ayşegül uykudan uyanmak üzereyken.
Ceren nereden çıktın sen sabah sabah?
Merdivenden çıktım. <laughs> Ay, ben sabah sabah muhteşem esprileri nereden buluyorum ya? <laughs> Duman sakın kıpırdama. <laughs> İşte muhteşem bir poz. Duman boş boş bakarken. <laughs>
O fotoğraf makinesi nereden çıktı?
Aa, senin haberin yok mu? Kızım okulda ödüllü bir fotoğraf yarışması düzenleniyor. Ve ben bu konuda çok iddialıyım. Ya ben var ya okul gazetesi için haber yaparken fark ettim. Bende bu konuda özel bir yetenek var Ayşegül. Vallahi bak. <laughs> Muhteşem bir poz. Duman boş boş bakmaya devam ederken. <laughs>
Peki kızlar, şu poza ne diyorsunuz? Ayşegül ve Ceren gevezeliği bırakıp okula giderkene. Hadi çabuk olun, geç kalıyorsunuz.
Muhteşem bir poz. Melda Hoca kapıdan kafasını uzatmış söylenirkene. <laughs> Ay ben çok iyiyim ya, açmışım açmış. <laughs>
Hmm.
Of, sabah sabah kafam şişti vallahi.
Ay seninki ne ki? Benim hem kafam şişti hem önümü göremiyorum.
Neyse ben bir an önce aşağıya ineyim. Ceren Selda'yı delirtmeden ve kafasını şişirmeden duruma el koyayım.
Selda'nın sabah nemrutluğu meşhurdur. Kızcağızı kovmaktan beter eder ha.
Ayşegül hadi sen de çabuk hazırlan.
Eh, bundan hızlı hazırlanılmaz herhalde.
Ay, ay muhteşem bir pozdu Selda teyze.
A, teyze değil canım, teyze değil. Selda abla, teyze olan Melda.
Evet. Evet.
Bekle iki saniye üstümü değiştirip geliyorum.
Tamam. Aa. A, ay ne çabuk.
Ee, boşu boşuna iki saniye demedim canım. Hadi çek.
Ay. Ay sen var ya bir moda fotoğrafçısının idealindeki modelsin Selda abla.
Fotoğrafçının modeli mi? Hayır hayatım, ben herkesin idealindeki modelim. Çık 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 çık.
Tamam.
Melda'cığım durma orada, gel şöyle.
Ay yok, sen tek başına çektir.
Aa, hayatım onun için demedim zaten, yani ışığımı kapatıyorsun. Ya böyle gel ya da çık.
Hı.
Hadi.
Ay. Ay ben ne yazsam acaba ya bu muhteşem pozların altına?
Şöyle yaz. Selda muhteşem güzelliğini kültürüyle birleştirirken.
<gasps> Ay evet.
Evet. Şimdi sıra geldi sınav sonuçlarına. Şimdi geçen hafta yaptığım biyoloji sınavının sonuçlarını açıklayacağım. Ayşegül.
Evet.
Yavrum aferin sana.
Kaç?
doksan iki.
Aa, yaşasın.
Oo. Selim. Evladım sana da kocaman bir aferin. Sen de doksan iki.
Aa, hocam bu bir tesadüf olamaz.
Aa, aynı almışız.
Resmen birbirlerinden kopya çekmişler. İkisi de doksan iki almış. Dikkatinizi çekerim, doksan iki doksan ikiye eşittir.
Aa, Tuğçe. Evladım aferin sana. Sen bu sene matematiği bayağı ilerlettin ya. Özel ders mi alıyorsun?
Evet hocam. Hem de Türkiye'nin en pahalı hocasından. on beş dakikası yüz avro. Eh, eder saatte beş yüz avro.
Ah be yavrum. Desene o para da boşa gidiyor.
Ya hocam kopya çekmişler diyorum.
Hayır hocam. Sadece beraber çalıştık.
Ah evladım. Keşke sen de arkadaşlarına katılsaydın. Al on iki.
Ama, ama hocam evde elektrikler kesilmişti. Ders çalışamadım.
Ay hay Allah. Keşke Türkiye'nin en pahalı jeneratörlerinden birini kiralasaymışsın. on beş dakikası yüz avrodan. Eh saati de dört yüz avro eder.
İşte muhteşem bir poz. Tuğçe biyolojiden kalırkene. <laughs> Birbirinize hayran hayran bakın. Hadi. Evet. Muhteşem bir poz. Genç aşıklar birbirlerini delicesine severkene.
Ceren, bizim de fotoğrafımızı çeker misin?
<laughs>
Lütfen, sizi resim çekerken gördük, biz de çekilmek istiyoruz.
Ay tamam. <laughs> E, ne yapalım? Şöyle dur, şöyle gel. Evet. <laughs> Gülümseyin falan. <laughs> Evet.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Muhteşem bir poz. Hayranları Ceren'e bakarkene. <laughs> Ay.
Rüya geliyor.
Hadi bugün okula. Nerede bunlar?
Ay bak. Zavallı rakiplerimiz engin kültürümüz ve zekamız karşısında rezil olacaklarını anlayıp okula bile gelemiyorlar. Bir tanesi gelmiş, o da yanlışlıkla. Onun da gözünü korkutalım. Sor.
Hmm, üç kere iki.
Altı.
Üç kere üç.
Dokuz.
Üç kere dört.
Ee, ya tamam Berna, ne öyle şey gibi, taramalı gibi, arka arkaya yani. Kafa bu kafa, değil mi? Bunun da bir sınırı var yani. Gerçi bende yok ama.
Kafa mı yok?
Sınır yok Berna, sınır. Geç yerine.
Pardon ya. Pardon.
Şunun yanında bana dediğine bak.
Aa Ceren, ne oldu?
Senden bir cacık olmaz dedi.
Kim dedi?
<laughs> Fotoğraflarıma bakan adam. Benden bir cacık olmazmış.
Ya hayır, hayır canım. Hem boş ver şimdi bunu.
Yarın çıkacağız, rezil olacağız.
Ya siz biraz susar mısınız? Ya boş ver ya o adamın ne dediğini. Hem ne anlar ki o fotoğraftan?
Ayşegül adam fotoğrafçılık okulu sahibi.
Ha, öyle mi? Olsun. Ama kimse işe ilk başladığında çok iyi değildir zaten. Ee, bak mesela Mozart. İlk el ayağı tutar tutmaz böyle piyanonun başına geçip konser mi verdi?
Evet.
Doğru. Kötü bir örnek oldu. Ee, ama bak ben mesela senin fotoğraflarını çok beğeniyorum.
O zaman demek ki sen fotoğraftan hiç anlamıyorsun.
O da doğru. Yani anlamıyorum dediysem senin fotoğraflarını çok beğeniyorum. Başkalarının da çok beğeneceğine inanıyorum.
Ayşegül, biliyor musun bence sen bir tanesin.
Ee, arkadaş olarak mı?
Hayır, fotoğraflarımı beğenme konusunda.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler.
Bravo.
Ah, kene dediysem öyle korkmayın sakın. Yani bu kedi köpekteki kene değil. <laughs> Ceren fotoğraf çeker kenedeki kene. <laughs> Ki şimdi söylemiş olayım. Bu bir yanlıştır. Çünkü fotoğraf çeker kene değil, kendir. Yani çekerkendir. Evet. Şimdi, aa bir de kendir tohumu vardır ki bu böyle halat, sicim, ip falan yapımında kullanılmaktadır. <laughs> Ama bunun konumuzla hiçbir alakası yoktur. Yoktur evet. Ah neyse, sergimiz vatana, millete, hepimize hayırlı olsun.
Evet.
Bravo.
Bravo.
Ay, Ayşegül fotoğraflarım sergileniyor, inanabiliyor musun? Ay, ya kimse beğenmezse?
Aa.
Ay ben o zaman bırak fotoğraf çekmeyi, fotoğraf albümüne bile bakamam.
Ya saçmalama Ceren.
Ay, ay yok Ayşegül, ben burada daha fazla duramayacağım, çarpıntım tuttu. Ya birisi kötü bir şey söylerse?
Ya merak etme, kimse kötü bir şey söylemeyecek çünkü fotoğrafların çok güzel.
Ay ne bu böyle? Ay ben hayatımda bu kadar abuk sabuk saçma sapan bir şey görmedim. Ah ne bu böyle? Aptal bir kedi mermer bakıyor. Ay ben var ya buna hayatta bir lira bile vermem.
Biliyordum ya.
Ah, ay bir lira değil, ben buna kafadan bin avro veririm. Ya arkadaşlar yani hayatımda böyle bir fotoğraf görmedim ben.
Gel gel.
Yani hayatın abuk sabukluğu, böyle saçma sapanlığı bir kedinin gözünden bu kadar mı keskince anlatılır? Ay yani bravo Ceren'cim, bravo.
Ya.
Hatta ben babamı arıyorum. Alo? Hemen bana bin avro yolla.
Bin avro mu?
Evet baba, acele gönder.
Ben bin iki yüz avro veririm. Ay, ay.
Bir saniye. Veremezsin canım çünkü ben çoktan aldım. Ay baba, gönder hemen çabuk. <laughs> Çabuk gönder, tamam mı?
Tebrik ederim Ceren'cim. İlk fotoğrafını satmış oldun. Fotoğrafçılık anlamında ilk başarını imza atmış oldun. Seni çok tebrik ederim.
Ay, ay bin avro. Evet.
İnanmıyorum. Bin euro mu?
Evet.
Senin fotoğrafına.
Evet.
Evet. Um, ayranı biraz sola. Ah, muhteşem. Evet.
Ceren, neredesin ya? E hani kütüphanede ders çalışacaktık?
Aa, aç artık bunları Ayşegül.
Ne?
Yani ansiklopediymiş, bilgiymiş. Geç artık bunları. <laughs>
Çocuk ya niye? Kesin bir şey oldu. Meraktan çatlayacağım.
Ay hayatım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Asistanım Murat'la tanışmış mıydın?
Hmm, evet.
Ay, ay şekerim kusura bakma unutuyorum. E ne de olsa aklım sanatımda. <laughs>
Ya. Aa, çocuklar şey Rüya nerede?
Ay dört kere daha panoları devirince odayı kilitlemek zorunda kaldım. <laughs> Ay hayatım hayranlarımı görüyor musun? Ay duyan gelmiş, duyan gelmiş. <laughs> Aa, bu arada sen böyle kuru yemiş cips falan al, ben de misafirlerle ilgileneyim, tamam mı?
Hı?
Ay aman efendim kimleri görüyorum.
Ne olur kurtar beni, Ceren kafayı yedi.
E kusura bakma da senin de ondan aşağı kalır yanın yok yani.
Ya ben yine Ceren'in saçma sapan esprilerinden biri zannediyordum. Öyle davranıyordum. Ama meğersem ciddiymiş. Ya beni asistanı sanıyor. Biraz önce bana git bana karanlık odamı hazırla dedi. Dünyam karardı Ayşegül.
Tamam tamam. Peki bu gençleri nereden buldunuz?
Hiçbir fikrim yok.
Gel şuna bir soralım.
Tamam.
Ya affedersiniz, e, siz niye gelmiştiniz?
Vallahi biz buradan geçiyorduk.
Bir arkadaş görmüş, bedava cips ve kuru yemiş var dedi.
Biz de girelim dedik.
Yani siz şimdi buraya sadece cipsle kuru yemiş için mi geldiniz?
Yo, daha yemek varsa kalır yeriz biz.
Hmm. Ya arkadaşlar, aranızda cips veya kuru yemiş için gelmemiş olan biri var mı?
Ben.
Heh. Sen yani fotoğraflar için mi geldin?
Yo, ya panolara çarpıp çarpıp deviren bir kız varmış, onu görmeye geldim ama çıkmayacak galiba. Ya çıkmayacaksa söyleyin de beklemeyin boşuna.
Hmm.
Hoş geldiniz sevgili hayranlarım. Sadece bugün özel olarak fotoğraflarda yüzde yirmi indirim uyguluyorum. sekiz yüz elli Y T L'den başlayan uygun fiyatlar sizleri bekliyor. <laughs> Evet, sorusu olan var mı?
Yiyecek başka bir şey var mı?
Yiyecek. E, hemen soralım asistanımıza. Muratçım, nedir kuru yemiş ve cips durumumuz?
Nanay. Yani bitti.
Bitmiş.
Arkadaşlar yanlış tarafa gidiyorsunuz ya. Nereye? Ama fotoğraflar bu tarafta. İyi be, giderseniz gidin. Hı. Benim için fotoğraftan anlayan bir kişi bile yeterli. Sen hangi fotoğrafı beğendin canım?
Panolara çarpıp duran kızı beğendim.
İyi de onun fotoğrafı yok ki.
Fotoğrafını ne yapayım, ben kendisini beğendim. Çok komik kız ya. Çıkmayacaksa söyleyin, beklemekten sıkıldım.
Çıkmayacak.
Bana müsaade o zaman.
Ee, aman neyse canım. <laughs> Kuru yemiş ve cips de tam zamanında bitti. Değil mi?
Evet.
Ayşegül. Ay herkes zaten o yüzden gitti. <laughs> Meğer ben tek atımlık bir barutmuşum. Bundan sonra hayatımın sonuna kadar hiçbir fotoğrafımı satamayacağım. Ay ben bırakıyorum bu işi.
Aa, ya Ceren! Saçmalama. Ya senin asıl istediğin bu değil miydi?
Bir zamanlar.
Senin o bir zamanlar dediğin daha dün akşam ayrıca. Hem bu kadar çok istediğin bir şeyden bu kadar kolay vazgeçmemelisin.
Ya Ayşegül, yani üzüleceğimi tahmin ederdim ama bu kadar yıkılacağım aklıma gelmemişti.
Peki nedenini biliyor musun? Fotoğrafçılık uğruna bütün her şeyden vazgeçtin. Eh geriye de bir tek bu kaldı. Sonunda tabii bu da elinden gitti. Ama ama sonuçta daha hayatın başındayız. Daha bir sürü şey deneyeceğiz. Kimi zaman başaracağız, kimi zaman başaramayacağız. Ama sonunda her zaman elimizde tutunacak bir şey kalacağı için o kadar üzülmeyeceğiz.
E en başta okul.
Doğru söylüyor.
Ay doğru ya. Ben ben dersleri kırdım bir de bugün.
Ya.
Sırf sen kırmadın, bize de kırdırdın.
Evet.
Hadi ya.
<laughs> Bak gördün mü? Uzun zaman sonra ilk defa gülümsedin.
Evet.
Evet neyse, e, fotoğrafçılıkta tutunamadın ama sana tutunabileceğim bir şey söyleyeceğim. Yarınki bilgi yarışması. Unuttun değil mi? Ha?
Aa, ay ben onu tamamen unuttum.
Ya.
E o zaman bizim eve gidip çalışmaya devam edelim kaldığımız yerden.
Ayşegül, ya sen bunun işe yarayacağından emin misin?
Ay tabii ki. Bana güven. Gerisini merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.